Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte muhabbet kuşu üretimhanemize bakacağız. Burada 6 adet yavru, 1 adet de yumurta olması lazım. Burada yavrularımız böyle. Maşallah demeyi unutmayalım. 6 adet yavru var. Birbirlerine kusuyorlar gördüğünüz gibi. Maşallah. Burada annemiz içeride sarı, babamız yeşil. Burada da babamız yeşil olan. Burada da yavrularımız var. Bunlar yarın veyahut da öbür gün yuvadan atlayacaklar. Annemiz de mavi. Burada yuvanın içinde. Yarın veyahut da öbür gün burada 3 tane var. Atlayacaklar. Burada da bir takım muhabbet kuşumuz var. Uit yavaş olun. Burada mavi olan erkek, yeşil, sarı ve turkuaz gibi olan da rengi de çok, çok güzel maşallah. O da dişi. Burada da kırmızı göz lutino DF'lerimiz var. Erkeğimiz kırmızı göz, sola geçen. Yeşilli sarılı olan da dişimiz arkadaşlar. Bugün bakımlarını yapmaya geldik. Yavrulara bakacağız. Yemliklerin altları temizlenecek. Suları falan değişecek. Burada yavruları besliyorlar. Açmasak daha iyi olur. Beslesinler bırakalım. Evet arkadaşlar, burada da kuşumuzda yumurta var. Çok strese sokmak istemiyorum. Hemen strese giriyorlar. Gördüğünüz gibi her yere uçuşuyorlar arkadaşlar. Ama burada daha yumurta yok. Yumurtlamamıştı. Bakalım, evet hala yumurta yok arkadaşlar burada. Duyduğunuz gibi Hint bülbüllerimiz de var üretimhanemizde. Burada da onların salmaları var. Salması. Evet, duyduğunuz gibi sesleri ya anne babamız bakıcı yani. Bakıyor. Üretimhaneden de videolar gelecek demiştim. Bu da böyle bir tanıtım videosu gibi bir şey oldu. Evet arkadaşlar, videomuzu da böyle güzel bir şölenle bitirmek istedim. Kanalımıza abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı unutmayınız. Görüşürüz. Teşekkürler.